Sonsöz TV'ye ve Gizlenenin Peşinde programıma hoş geldiniz. Bugün yine çok özel olduğunu düşündüğüm bir konuyu konuşacağım. Çok değerli bir konuğumuz var aslında biz onun konuğuyuz belki. Mimar Faruk Soydemir. Faruk Bey hem yerel yönetim hem kamu yöneticiliği proje seviyesinde, onların koordinasyonu seviyesinde böyle görevleri var. Sonra çok uzun yıllardır da serbest mimarlık yapıyor. Özel sektör kimliğiyle. Yani hem yerel yönetimi hem kamuyu hem özel sektörü biliyor. Temel uzmanlık alanı da geleneksel dokumuzun, mimarlık dokumuzun korunması, kollanması, restorasyonu, onun projelendirilmesi süreçleri. Aynı zamanda Ankaralılar açısından da çok kıymetli Çekül Vakfımızın da Ankara temsilciliğini yapıyor. Bugün Ankara'da Ankara yapılarının şimdi aslında tek tek yıkılmaya yüz tutmuş, zaman zaman yanma haberlerini sıkça aldığımız yapılardan ve onların kalanlarından söz edeceğiz. Evet, Faruk Hocam merhaba.
Merhaba.
Üç tane çok kıymetli eserinizi biliyorum. Bir izleyicilerimizle paylaşmak isterim. Tarihi Kentler Birliği ve Çekül Vakfı tarafından hazırlandığı anlaşılıyor. Tosya evlerini çalışmışsınız. Benimle de bilgisi var. Ben ortaokul ve lise yıllarımı Tosya'da yaşadım. Onun için benim için çok heyecan vericiydi açıkçası bu kitabınızı incelemek. İkincisi çok bizden, bizim meşhur Ayaş evlerimiz. Ayaş'a gidenler iyi biliyorlar. Geleneksel dokunun kısmen iyi korunduğu kasabalarımızdan biri. Ve bilebildiğim kadarıyla da burada sizin onlarca restore ettiğiniz yapı var. Ama esas olarak ben bütün bunları bence taçlandırdığınızı düşündüğüm Ankara ve ilçelerinde geleneksel Ankara evleri izleyenlerle paylaşayım. Bu kitabınız beni heyecanlandırdı ve de birebir biraz da gecikerek açıkçası sizinle bunu konuşmak istiyorum. Aslında konuşmak istediğim şey şu, yanılmıyorsam 1800'lerin sonu herhalde Osmanlı dönemi, işte böyle konaklar üretiyoruz kısmen. Konak bile değil, belki Ankara'nın evi aslında o. Bazıları konak, bazıları değil. Sonra da sanıyorum Cumhuriyet'in ilk yıllarına kadar devam ediyor bu süreç.
Ne aklınıza geliyor? Ankara konağı ne demek? Ankara evi ne demek hocam? Ayırt edici özelliğiyle. Mesela bu yapıyı Bursa'daki konaktan ayırt eden nedir?
Efendim öncelikle şunu belirtmek istiyorum ki geleneksel Ankara evleri sadece Ankara değil, ilçeler de bunlara dahildir.
Güzel.
Ayaş ilçesi, Gödöllü ilçesi, Beypazarı ilçesi ve Nallıhan ilçesi.
Beypazarı, Haymana. Hı hı.
Ayrıca Kalecik'te de geleneksel doku vardır. Bu yapılar, bu evler, bu geleneksel evler aslında Anadolu'muzun tamamına baktığımızda geleneksel Anadolu evlerinin en karakteristik özelliklerini taşıyor. En belirgin özelliklerini taşıyor.
Ne bunlar?
En güzel özelliklerini taşıyor. Geleneksel Türk evi dediğimiz zaman bu Orta Anadolu yaylasından olduğumuz gibi baktığımızda burada yapılan evler yapım tekniğiyle, yapım malzemesiyle geleneksel yapı olarak geleneksel Türk evlerinin, Anadolu evlerinin en belirgin özellikleri taşıyor. Bunlar nelerdir mesela? Ahşap çok kullanılmıştır. Kerpiç kullanılmıştır. Dolgu malzemesi olarak taş, kerpiç kullanılmıştır. Yer yer tuğla kullanılmıştır. Esas ana temel özelliği ahşaptır. Ahşabın bu yapılarda kullanılması yine dediğim gibi geleneksel Türk evlerinin en önemli özelliklerinden bir tanesidir. Rahmetli Doğan malzeme,
Malzeme ne hocam? Ahşapta ağaç ne kullanıyoruz çoğunlukla?
gürgen var, çam var. Genellikle çam var. Zaten bu bölgede Ankara çevresinde sarı çam var, kara çam var, gürgen var, meşe var, kavak ağacı var.
Hı. Hı.
Bulunan ağaçların hemen hemen hepsi kullanılmıştır bu yapılarımızda. Bir defa yapım tekniği olarak hımış yapım tekniğidir bu.
Ne demek hımış?
Hımış yapım tekniği ahşabın kullanıldığı ahşap çatkılı, duvarları ahşap çatkılı, aralarında da kerpiç dolgu veya yer yer kırık tuğla ve taş dolgu olan yapım tekniğidir.
Bu bizim Bağdadi sıva dediğimiz,
Evet, Bağdadi sıva dediğimiz bunun üstüne yapılan sıvadır.
anladım.
Bağdadi bunun bir çeşididir. Hımışın içerisinde olan yine bir aynı yapım tekniğidir.
Hı.
Bu bölgedeki yapılar ama sadece bu Ankara'yla kalmaz. Dediğim gibi çevredeki Bolu, Kastamonu, Afyon, Kütahya, Kula, sonra bizim baktığımız zaman Göynük, Mudurnu, evet Taşkesti, Tosya, biraz önce konuştuğumuz Tosya, bu geleneksel malzemeyle, ahşapla, taşla ve kerpiçle yapılan yapıların tamamına biz hımış yapı tekniği diyoruz.
Taş kesti. Değil mi? Taşla başlıyor değil mi hocam? Yani esas temeli taş ve ilk duvarlar herhalde.
Temeller taş, evet temeller taş, zemin katın bir bölümüne kadar geliyor taş, su basman dediğimiz bölümü taş.
Hı hı.
Ondan sonrası ahşap duvarlar, ahşap çatkılar var. Aralarında da bunların kerpiç dolgu var.
Bu taşta bir ayrıcalık var mı hocam?
Taşta yöresel taş kullanılıyor.
Yani bir aranın bir özellik.
Bizde Ankara civarında daha çok bazalt, andezit var.
Andezit var.
Bu taşlar kullanılmıştır ama yöresele göre değişmektedir. Bazalt taşın kullandığı yer var. Yine farklı beyaz tüfengi taşının kullandığı yerler var. Ama büyük çoğunluğu Ankara civarında andezit taşı kullanılmıştır.
Ben çok kitabın ortasından bir şey sorayım hocam. Bu son yıllarda sıkça karşılaştık, bunu gördük. Yani bu kent işte 3-5 bin yıllık kent. İşte Galatlar var, Frigler var,
Roma var, Bizans var, Selçuklu, Osmanlı var ve Cumhuriyet var.
Roma var, Bizans var, Selçuklu var, Osmanlı var. Ama şey de Bizans ve Roma döneminin yapıları yıkılanların da taşlarını açıkçası ona şeyden meslekten arkadaşlarımız devşirme taş diyorlar. Bunlar hepsini bu yeni bizim Osmanlı döneminin son dönem yapılarında da kısmen görüyoruz aslında.
Evet.
Kullanmışlar değil mi?
Evet, kullanmışlar ama daha çok anıtsal yapılarda bunlar kullanılmış. Kalenin içerisinde bunları çok net görüyoruz Ankara Kalesi'nin içerisinde.
Hmm. Hmm.
Örneğin sur duvarlarının bir kısmı bu Roma döneminin taşları vardır.
Çok. Yani çoğu muhtemelen şimdiki yeniden onarılan Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin onarımını yaptığı, şahane de bir iş yaptılar.
Bizans dönemi taşları vardır. Evet.
Tiyatronun taşları değil mi?
Taşlarda.
Hepsi oradaydı.
Ayrıca Aslanhane Camisi'nde de vardır.
Evet var.
Duvarların bir kısmında Roma döneminin taşları kullanılmıştır.
Zaten adını veren aslanlar Roma döneminin aslanları.
Gelen.
O yanındaki yapı üstünde.
Evet. Evet.
Evet hocam.
Evet. Evet.
Doğru, binanın cephesinde de bolca var.
Bolca.
Devşirme taşlar var.
Bolca. Bunları ben çocuklara da anlatıyorum. Kültürel miras çalışmamız var bizim çocuklara anlattığımız. Bu devşirme taşları anlattığım zaman onların da çok ilgisini çekiyor.
Değil mi?
Nasıl olmuş diyorlar. İşte bir yerlerden getirmişler, bir yerlerde burada kullanmışlar diyoruz. Niye oradan getirmişler? Çünkü orada binayı yıkmışlar aslında. Yapıyı yıkıyorlar ya da yıkılmış bir yapının taşları geliyor. Yeni bir yapının duvarlarında kullanılıyor. Devşirme malzeme dediğimiz bu bizim.
Çocuklara nerede anlatıyorsunuz hocam? Nasıl bir proje mi bu?
Çocuklara bizim, evet bu bir proje. Ankara Büyükşehir Belediyesi'ne buradan teşekkür etmek lazım. Bütün bu olanakları sağladı. Birlikte yaptığımız bir proje bizim.
Hangi daire yapıyor?
Büyükşehir Belediyesi Kültür ve Tabiat Varlıkları, evet Bekir Ödemiş Bey'in bulunduğu daire bunu yapıyor.
Ha, Bekir Bey'in. Ha. Süper.
Birlikte yapıyoruz. Biz Şekil Vakfı Ankara Temsilciliği, Büyükşehir Belediyesi Kültür Tabiat Varlıkları Daire Başkanlığı ve evet ve Tohumluk Vakfı ile birlikte bunu yapıyoruz.
Beraber süper bir proje.
9-11 yaş grubuna toplamda şu ana kadar 350-400'e yakın öğrenciye bu eğitimi verdik. Önce kaleden başlıyoruz, Ankara Kalesi'nden. İlkokul çağındaki çocuklar bunlar. Ankara Kalesi'ndeki önce Ankara Kalesi'ni anlatıyoruz. O dönemin Ankara Kalesi, Ankara'yı anlatıyoruz. Sonra Geleneksel evleri anlatıyoruz. Geleneksel evlerdeki cumbaları, cumbalardaki yaşam biçimini, yukarıdaki cihannümayı, ahşap tavanları, ahşap döşemeleri, eli böğründeleri.
Eli böğründeleri.
Çocukların zaten en çok hoşuna giden eli böğründe böyle ilginç kelimeler oluyor.
Değil mi? Evet.
Bir de giyotin, koçbaşı, bir de giyotin pencere.
Koçbaşı. Güzel.
Hocam ne demek giyotin pencere? Giyotin çok hoşlarına gidiyor.
Değil mi?
Orada örnekleri de gösteriyoruz. İşte pencerenin böyle yukarı çıkıyor, aşağı iniyor.
Güzel, aşağı yukarı inen pencere.
Bu da giyotin deniyor. Bize bir daha gösterir misiniz diye.
Çok çok çocuklar anlatır.
Bir de şeyi çok seviyorlar.
Pardon.
Bunu söylemek zorundayım. Cihannuma'yı çok seviyorlar.
Cihanüma şahane bir şey ama.
Söyleyişini hem seviyorlar hem de yerini çok seviyorlar. Zaten Cihannüma'nın yeri de çok önemlidir. Geleneksel Ankara evlerinde bizim Cihannüma'nın yeri çok farklıdır.
En tepede.
En tepede, en güzel yerde, en güzel manzarayı görür, en güzel yerlere bakar ve de
Çocuklar açısından da evde en iyi saklanılan yerdir muhtemelen.
onu bilmiyordum ben.
Evet, muhtemelen onun içindir.
<laughs> Ama ebeveynin, yani annenin, babanın oturduğu, keyfini çıkardığı, kahve içtiği, yemeğini yediği ve dinlendiği bir mekandır onu. Beypazarı'nda çoktur mesela. Beypazarı evlerinde cihannüma çoktur. Ankara'da, Ankara evlerinde az sayıda vardır ama yine de vardır. En fazla sayı benim gördüğüm, Anadolu ben çok çeşitli yerlerde projeler yapıyorum, restorasyon yapıyorum. En fazla cihannümanı gördüğüm yöre Kastamonu. Kastamonu evlerinde çokça fazla cihannüma var. Büyük çoğunluğunda yapılmış ama bizim Ankara'mızda da güzelcecik kullanılmış cihannüma mekanı.
Aslında binayı, geleneksel Ankara binasını açıkçası temelinden başlayarak bir kısa ama çocuklara anlatır gibi değil, biraz daha yetişkin işi anlatmanızı bekleyecektim ama aslında biz binanın anlatımına tepeden başlayabiliriz. En tepede bir hoş bir çıkma var, bir cumba var.
Cumba var.
Ona Cihan Nüma diyoruz.
Cihannüma diyoruz. Evet, evet.
Sonra nasıl şekilleniyor hocam Ankara yapısı?
Şimdi temelde taşla başlıyor.
Güzel.
Taşın üstüne biraz önce söylediğimiz ahşap çatkılar, ahşap çatkıların arasında kerpiç dolgu var.
Hı hı.
Kerpiç dolgunun üzerinde ahşap döşeme var.
Hı hı.
Ahşap döşemenin altında ahşap kaplama, yani bildiğimiz tavan kaplaması var. Döşemenin üstünde de yine ahşap kaplama var. Döşeme kaplaması var onun üstünde.
Hı hı.
Üstte ahşap tavanda, çatı ahşap çatıyla sonlanıyor. Üstünde de bazılarında da üstte dediğim gibi cihannüme var. Ama birinci kattan başlayarak cumba yapılır. Sokağa bakan cephesinde mutlaka cumba vardır. Çıkması vardır, cumbası vardır. Pencereleri giyotin penceredir büyük çoğunluğu.
Cumba aslında biraz mahremiyet ifade ediyor değil mi hocam?
Evet, evet.
Yani dışarıdan Gelen konuğun ilk defa hani kimdir o denilen bir mekandan bahsediyoruz.
Ve cumba birinci kata yapılır ve birinci katta sofa vardır. En önemli mekanı, bu evlerimizin en önemli mekanı sofadır. Sofa en ortadadır. Soba ona açılan odalar.
Ona açılan odalar.
Soba orada yanar, yemek orada yenilir, orada dinlenilir. Bazen orada bile yatılır.
Hı hı.
Yatak bölümü vardır sofada, onlar da ve taht bölümü vardır. Orada da oturulur, keyif çatılır, kahve içilir. Sofaya açılan da odalar vardır. Planlama bu şekildedir. Buna Ankara'daki evlerimizin büyük çoğunluğu iç sofalı plan tipi diyoruz.
Hı hı.
Sofanın birkaç tane plan tipi var. İç sofalı, dış sofalı, orta sofalı. Bu iç sofalı plan tipi burada daha çok kullanılmış ama bu yörenin çoğunda zaten kullanılmış. Bolu'da da böyle, Mudurnu'da, Göynük'te, Beypazarı'nda ve Kastamonu'da daha çok iç sofalı plan tipi kullanılmış. Ahşap çatılar vardır.
Hocam bunlar aslında mimarlık hizmetleri değil.
Alaturka kiremit vardır.
Yani bu planları üretenlerin başta mimar olduklarını zaten düşünmüyoruz.
Ustalar, ustalar, ustalar.
Ustalar. Bu ustaların ayırt edici şeyleri var mı? İzleri, markaları, döneme ismini veren, ya bu ustanın yaptığı bir şeydir dediğimiz bir gelenek var mı?
Daha çok cumbalarda, eli böğründelerde, cihannumalarda farklı farklı kendi ustalıklarını ortaya koymuşlar.
Hı hı. Hı.
Yani daha çok çıkmalarda bunlar belli oluyor. Çıkma altlarındaki ahşapların yapılışında, süslemelerinde, bir de tavan göbeklerinde bunlar biraz ayırt ediliyor. Mesela sofanın tavanı, tavandaki ahşap göbeği, onda da şekiller, verilen desenler, süslemeler ustalarla ortaya çıkıyor. Bazen ustalar, ben Anadolu'da birbirine benzeyen çok evlerde gördüm. Mesela Tosya'da bir evin aynısını Çorum'un bir ilçesinde gördüm.
Hı.
Hatta şaşırmıştım. Sonradan hep öğreniyoruz ki etkileşim çok fazla zaten. Usta bir yerde bir şey yapıyor. Arkadaşı da gidiyor belki o güzel yapıyı başka bir yerde onu biraz daha değiştirerek yapıyor. Genellikle ustaların maharetleriyle bu yapılar sonlanıyor.
Tam da zamanı geldi. İlginç olduğunu düşünüyorum. Bir söz almak istiyorum sizden. Bir şey programı yapalım hocam. Bu Tosya'yı çalışırken karşılaştığınızı gördüm hikayesinde biliyorsunuz. Hatta bir mimarlık yarışmasına da katılmışsınız. Marco'nun evi.
Evet, Marcos'un evi.
Çok Marcos'un evi.
Evet.
Bu ev tek başına bir program olmayı hak ediyor açıkçası.
Hak ediyor, hak ediyor.
Bir gün bize Marcos'un evini, Marcos kimdi aslında? Çok özel biri, çok özel, hatta şimdiden büyüyü bozmayayım kim olduğunu söyleyerek ve kendisi de çok özel birinden bahsediyoruz.
Yapı da özel, kendisi de özel. Kendisi de özel. Evet.
Bir gün bir Marcos konuşalım.
Evet. Marcos'un evini konuşacağız ama şimdiden söylemek istiyorum ki yapının yapılışından bugüne 400 yıl geçmiş.
Dehşet.
Dehşet bir şey ve yapı ayakta.
Sapasağlam ayakta, depremler oluyor, birçok afetler oluyor ama geleneksel yapılarımızın
Ki Tosya meşhur, hem depremleriyle meşhur, hem yangınlarıyla meşhur. Kendini de iyi korumuş bu süreçte.
iyi korumuş yapı, estetik de bir yapı aynı zamanda.
Çok, çok.
Hem kullanışlı, cephesiyle, çıkmasıyla estetik bir yapı. Bence konuşulmasında yarar var.
Evet hocam, aslında program bu kadar böyle bitiveriyor. Bir ağız tadı olsun istedim. Biz şeyimizi, bu programı üretirken kullandığımız şeyler, görsellerle de Ankara'nın geleneksel mimarisine ilişkin birkaç mesaj da vermişizdir diye düşünüyorum. Son cümleleriniz neler olabilir?
Son cümlelerimiz bu geleneksel evlerimizi, geleneksel yapılarımızı korumamız lazım. Bütün amacımız bu zaten.
Bu.
Bizim çalışmamızın da amacı bu. Bu kitaplarımızın amacı bu. Aynı zamanda gazetelerde birazcık bu geleneksel yapıları yazmaya çalışıyoruz. Halkın okuyabileceği tarzda. Geleneksel yapılarımızı korumamız lazım, tanıtmamız lazım. Gelecek kuşaklara aktarılması için mutlaka bunlar şart. Zaten yıkılıyor çoğu, yangınlarla yıkılıyor, yangınlarla yanıyor, yıkımlarla yıkılıyor, ranta kurban gidiyor yapılarımızın büyük çoğunluğu. Kala kala elimizde çok az yapı kalmış. Bunları da korumamız lazım. Gelecek kuşaklara aktarmamız lazım. Bir şey daha kısaca söylüyorum. Bu çocuklara verdiğimiz eğitimde şu soruyu soruyorlar. Hocam bizim evimiz niye böyle değil? Neden bu evler yok şimdi? Neden biz başka evlerde oturuyoruz diye. Keşke biz de bunlarda otursaydık diyorlar. Bunu çok samimi olarak size iletiyorum.
Değil mi?
Evet.
Değil mi?
Evet.
Peki, çok teşekkürler hocam.
Rica ederim. Ben teşekkür ediyorum.
Sağ olasınız. Evet, bir başka Gizlenenin Peşinde programında yeniden bir arada olmak umuduyla. Hoşça kalın.